Evet arkadaşlar, birkaç yıl önce birkaç video önce yayınladığımız böyle Zuru mu, Jojo'lu markasının ismi bilmediğimiz şeyden bir tane daha açacağız. Dün almıştı ama akşam aldığımız için bugün sabah açıyoruz. Zaten tatil ya. İyi oldu. Şunları makas böyle elimizle da. Ama diğer işlemleri makasımızla yapacağım. Makasınız. Bence siz daha küçük bir makas alın. Ben evde makas bulamadığım için bunu aldım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar burada açtım. Arkada bir şey çıktı. Böyle bir tane şey böyle işte bir tane miniş. Bu bir tane deniz atı miniş. Hani mavi bir miniş. Mavi bir miniş. Benim gibi. <laughs> İşte mavi bir tane deniz atı miniş var. Böyle işte. Başka şöyle bir miniş gözlüğü var. Herhalde bununla takım. Burada bir tane miniş eteği var. Miniş eteği artı miniş gözlüğü pembe. Sonra işte böyle bir şey var arkadaşlar. Dönebiliyor. Dönebiliyor bakın. Böyle bence kitap şey. Bakın bir sürü kitap var burada. Dönüyor dönüyor. Bakın. Dönüyor dönüyor dönüyor. İşte böyle kitap şeyi var böyle. Kitaplar alsınlar diye, görsünler diye dönüyor. Dönebiliyor. Dönebiliyor. Bakın şuradan da kitap olduğunu anlayabiliyorsunuz. İçindeki kayıtlar bir şeyi. Sonra bir tane minik sandalyesi var. Böyle çok tatlı kanatlı bir tane miniş sandalyesi. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Açılabiliyor. Durun şöyle açayım. Böyle bir şey var işte, açılabiliyor. Bakın açıldı. Başka şöyle bir tane tost var. <laughs> Pembe bir tost.